Bitmiş.
Şişt. Ne yapıyorsun oğlum sen?
Vallahi içim yanıyor şu an. Su soğutma sistemim çalışmadığı için hava soğutma sistemimi kullanmaya çalışıyorum.
Ulan Şako ya, ne adamsın.
Susamış, hararet yapmış bir adamım halim. Bana bak, sana ne diyeceğim ben? Senin şu kız var ya Cennet. O kız fazla durmaz he. Gidici. Oğlum Sevda teyze kızı öyle pis bir bakış attı ki... Bence sen kendine yeni bir kız bul artık. <laughs>
Oğlum kendileri bulsunlar ya artık. Ben ciddi bir şey değil dedikçe iyice ciddiye aldılar işi. Görmüyorsunuz mu? Kızı eve kadar getirmişler ya.
Aha! La! Şş, aklıma şu an var ya felaket süper manyak süper harika ötesi bir fikir geldi şu an. <laughs> Şey senin bu Canberk'in sevgilisinin adı neydi ya bu?
Melisa.
Heh! Melisa. Sen ona mı yazılsan? He?
Olur mu ya? Oğlum amcaoğlunun sevgilisine yürümek olur mu hiç? Siz kendinize yakıştırıyor musunuz bunu? Yapmayın öyle şeyler.
Ya ne alaka oğlum şu anda? Saçma sapan konuşma. Şaka yapıyoruz şaka. Ya Nurcan yengenin İstanbul'dan arkadaş olarak geliyormuş ya bu. Biz de Canberk'i sıkıştıralım. Jonk jonk jonklasın sonra. He? <laughs>
Ha. Eğlencesine yani. E biraz şaka yapacaksanız olur. Sonuçta yalan konuşuyor. Terlesin biraz. Olur.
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 <laughs> Durun o zaman. Ben şu Melisa'ya yavaştan bir yürüyeyim. Bakalım ne yapacak Canberk Efendi.
Vallahi babam da kızı gördü. Çok sevdi ha. <laughs> Dikkat et de üstüne kalmasın kız.
Yok. Sen hiç merak etme. Elimizde kapı gibi flash disk var. Bu disk'in içinde kızın eski yıllarda Canberk'e tescillendiğinin kanıtı, belgesi var. <laughs> Olası bir tehlike anında bunu kullanıp Sami'mi kurtarırız. Rahat ol.
Ya var ya, ne adamsınız. İşinize gelince kafanız nelere çalışıyor ha.
<laughs> Şişt, bana bak. Hop hop hoplatalım şu Canberk'i. Canberk, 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 Canberk olsun.
Olur olur. Oğlum Halim hala farkında değil ama amcaoğlunun sevgilisine ilk yeşillenen Canberk'ti. Görsün bakayım nasıl oluyormuş. İyi bir ders olsun ona da.
Ha! Oley be! Canberk, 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 Canberk. Canberk, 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 Canberk,
Köyde Meryem diye biri varmış. Bir de yeğeni.
Ha, Badegül'ü diyor.
Badegül şu Karadeniz türküleri seven kız hani. Böyle kara kaşlı, kara gözlü bir sevgilisi var. O mu?
Vallahi Halim mi diyorsun sen? Mustafa Ali amcası oluyor Halim'in. E bildiğim kadarıyla Badegül'le aralarında bir söz yok. Ha, sen nereden biliyorsun? Hem niye soruyorsun sen?
Hiç öyle geçen gün Nurcancığımla köyden konuşurken o anlatmıştı.
Şimdi bunların arasında büyük bir düşmanlık var. Mustafa Ali Meryem'i düğünün ortasında bırakıp gidince büyük düşmanlık oluştu.
Demek gençken sevdiği kızı bırakıp gitmiş. İlginç.
Mustafa Ali! <laughs> Mustafa Ali Meryem'i hiç sevmedi ki.
Ya sevmedi ama evlenmeye kalktı.
Bunlar uzun hikayeler. Arada düşmanlık olunca çocuklar da bundan etkileniyor tabii.
E, Halim'le Badegül öyle değil ama.
Halim de Canberk amcaoğlu. Onların arasında bir sorun yok.
Hmm.
Oo Canberk! Gel gel. Bak burada kim var?
Merhaba Sefer amca. Demek tanıştınız ha misafirimizle.
Muhtar olunca köyde olup bitenden haberimiz oluyor.
Sağ olsun Sefer Bey bana köyle ilgili bayağı şey anlattı.
Ne gibi?
Ee, kim bu hanım kız Sefer'cim?
Nurcan'ın İstanbul'dan arkadaşıymış.
Aa, pek de gençmiş maşallah.
Ee, Melisa kişisel gelişimci. Anneme böyle bazı konularda yardımcı oluyor değil mi?
Öyle mi? Eh, ben Perihan.
Melisa. Memnun oldum. Ben de öyle.
Ne kadar kalacaksın burada?
Ee, biz kaçalım artık. Malum annem merak eder değil mi Melisa? Biz kaçalım.
Annene çok selam söyle Canberk'cim. Melisa'cığım muhakkak bana da bekliyorum. Nurcan'cığım benim en iyi arkadaşım. Aramızdan su sızmaz. Hem benim gelişimimle ilgili de konuşuruz. Ha?
Tabii tabii.
Hadi görüşürüz.
Tabii tabii tabii.
Bak ya, ben içimden kız kişisel gelişimci, şu bizim Şakir de bir gösterelim, belki bir faydası olur diyorum. Sen beni de geliştirsin diyorsun. Helal olsun, vallahi helal olsun.